Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şirin pıtırcıklı yelek modelini çalışacağız. Daha önce bu modeli tulum halinde çalışmıştık ama çoğu takipçimden yelekte çalışsak mı diye birçok yorum aldım ve hemen ben de işe koyulup yeleğini ördüm sizler için. Beraber öreceğiz arkadaşlar. İnanılmaz kolay. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar tulumdan kalan iplerimi kullandım. Biliyorsunuz ki iki tane vardı elimde. E, iki taneden e, çok az kullanmıştım ikincisinden. Ve krem rengi de aynı şekilde yeni açmıştım. Yani iki tane bej rengi, bir tane krem ve bir tane de istediğiniz renkten aldığınızda hem tulum hem de yelek yapabiliyoruz ve yine gördüğünüz gibi artıyor. Arkadaşlar buna e, ben üçünü maviyi yeni açmıştım. Diğerleri yarımdı. Gördüğünüz gibi elimde kalan ipler bunlar. Kullandığım tığ numaraları hemen üç milimlik tığ kullandım. Arkadaşlar bu modeli ben tulumda hemen hemen aynı ördüm. O yüzden videoyu uzatmamak amaçlı hemen bu videonun altına o tulum videosunu ekleyeceğim link olarak. Linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoda şöyle şuraya kadar göstermeyeceğim sizlere. Şuraya kadar diğer videodan bakıp öreceksiniz. Daha sonra bu videoya gelip geri kalan yaka, kenarlar, kollar hepsini beraber çalışacağız. O yüzden öncelikle o videoya gidip şuraya kadar ördükten sonra bu videoda da devamını öreceğiz. Hemen şöyle düğmelerini de açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen şu askıyı çıkarayım. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Arkadaşlar ben bunu sıfır üç ay arası yeni doğan için yaptım. Ama sizler istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Örerken fazla örüp e, daha geniş yapabilirsiniz. Daha büyük çocuklara hemen yakadan arttırma yaparak büyütüyoruz. Ama eğer altı dokuz ay yaparsak yakadan büyütmeye gerek yok. Daha fazla e, örüp yani arttırmalarımızı daha fazla yapıp büyütebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, isterseniz hemen yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup bir de bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Beğeniler bizler için çok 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 önemli biliyorsunuz. Videoların devamlılığı ve videoların öne çıkması için sadece bir beğeni tuşuna basmanız bizim için yeterli. Evet arkadaşlar, hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum.
Evet arkadaşlar, öncelikle diğer videoya gitmeden önce e, bu videoyu baştan sona izleyip daha sonra o videoda tam şuraya gelene kadar örüp burada devam edeceğiz. Şimdi öncelikle orada verdiğim sayıların hepsini burada da kullandım. Yani kırk sekiz tane zincirle başladım. Şöyle hemen kol kesme sırasını sayacak olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sırada hemen kolumu kestim. Daha sonra bir sıra daha ördüm. Diğer videoda zaten buraya kadar olan bölümle hemen hemen aynı. Evet, bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra yine orada tarif ettiğim gibi git gel yaparak istediğiniz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Yalnız burada bir değişikliğim var. Diğerinde biraz elimi sıkı tuttum. Burada biraz daha bol tuttum. Sizler kendi elinizle ayarlamanıza dikkat edin. Ee, ben üç milimlik tığ ile ördüm. Eğer eliniz çok sıkıysa dört milimlik tığ ile örebilirsiniz. Evet, ben bu şekilde diğer videodaki gibi ördüm, kolumu kestim, bir sıra ördüm ve daha sonra git gel yaparak istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeceğim. İstediğim sıraya geldikten sonra sizlerle birlikte yeleğimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben yeterli uzunluğa gelene kadar ördüm. Hemen şöyle arkalı önünü göstermek istiyorum. Bu renklerle de muhteşem oldu. Evet. Hemen şöyle bir sayı vermek istiyorum. Bakın şu mavi olan bizim kolu birleştirdiğimiz yer. Onu saymıyorum. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra örmüşüm arkadaşlar. Ve ölçü verecek olursam, tabii benim yanımda bebek olmadığı için e, ben göz kararı örüyorum. Sizler ölçüleri biliyorsanız, bebek yanınızdaysa ona göre on dört santim örmüşüm arkadaşlar. Benim göz kararıma göre yeterli. Şimdi kenar ve şöyle bel bölgesini sık iğne yapacağız ve ilik açacağız. Hemen şöyle ben de karar veremedim hangi renkle yapayım diye. Maviyle yapmak istiyorum. Şöyle mavi biraz patlasın istiyorum açıkçası. Hemen şöyle ipime bir düğüm atarak sık iğnelerime başlıyorum. Yaka haricinde şu şekilde git gel yaparak buraya beş altı sıra örmek istiyorum. Evet. Şöyle ilk trabzan tepesinden şöyle başlıyorum.
İpimi sabitledim. Alttan şu şekilde ipimi de gizleyeceğim. Bakın şurada trabzanlar var. Tek tek batıyorum. Şöyle trabzan kenarındaki ilmeklere. Burada üç tane yaptım. Hemen bir altta bakın sık iğne var. Sık iğneye bir tane yapıyorum. Trabzanlara, şu ikili trabzanlara iki tane yapacağım. Kasma yaparsa şu ikili trabzanlara üç tane de yapabilirsiniz. Tekli trabzanlara bakın, e, pardon sık iğnelere bir tane. İki tane şu ikili trabzanların kenarındaki ilmeklere, bir tane sık iğne şeklinde ilerleyeceğim. Şöyle şu köşeye gelene kadar devam edelim. Evet, şöyle şuraya kadar geldim. Bakın burada bir sık iğnem var. O sık iğneye batıyorum. Ve tam şu köşeye geldiğimde bakın burada e, tam trabzanın tepesi görünüyor. Buraya aynı sık iğneye üç tane yapacağım ki rahat dönebileyim. Bu şekilde batıyorum. Şimdi bu pıtırcıklar en kolayı zaten. Yine bir sık iğne, bir pıtırcık tepesi, bir sık iğne, bir pıtırcık tepesi olarak burayı bu şekilde sadece şu köşede üç tane. Ee, diğer sırada da aynı, birinci değil ikinci sık iğne tepesine üç tane yaparak yine siz ayarlayın. Çok böyle e, marullanma yaparsa iki tane yaparsınız, bir tane yaparsınız. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle şurayı komple örüp şuraya kadar örüyorum ve daha sonra geriye beraber döneceğiz. Evet, yeleğimin tüm etrafını döndüm. Şöyle buraya geldim. Burada iki tane trabzana bir tane de tam şu tepe noktaya batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Çeviriyorum. Dibinden başlayarak her bir sık iğneye birer tane sık iğne yaparak bu şekilde sanırım dört sıra yapmayı düşünüyorum. Ya üç ya da dört sıra. Daha sonra iliklerimizi açacağız. Yine şu köşelerde dediğim gibi üç tane, eğer çok marullanma olursa iki tane, onu kendiniz ayarlarsınız. Ben bu şekilde iki ya da e, pardon üç ya da dört sıra örüp hemen döneceğim.
Evet arkadaşlar, ben toplamda üç sıra ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Bence çok da şık oldu. Evet, şimdi hemen iliklerimizi açmaya başlayalım. Benim şöyle e, dört tane düğmem var. Bunlara göre açacağım. Şöyle dört tane olacak şekilde sizler de düğmelerinize göre dört, beş tamamen size kalmış. Burada yine bir zincir çekiyorum. Dibine batarak ilk başta şöyle iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir, iki zincir çektim. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra şu şekilde kontrol edin düğmeniz geçiyor mu diye. Eğer düğmeniz geçmezse üç zincir e, dördüncüye batırarak yapabilirsiniz. Şöyle aralarını da kendiniz ayarlayın. Şöyle sayarak dört, beş, altı tamamen size kalmış sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra iki zincir, bir, iki, üçüncüye yine sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde iliklerimizi açıyoruz. Ben çok <laughs> bilemiyorum erkek kız sağda mı solda mı. Ben genelde hep hangisine denk geliyorsa ilikleri o bölgeye açıyorum. Benim için çok da önemli değil. Ee, bazı arkadaşlar tabii ki çok önem veriyor ama benim için çok önemli değil. O yüzden sizler istediğiniz bölüme, ister buraya ister buraya e, iliklerinizi açabilirsiniz. Ben buraya dört tane iliğimi aynı gösterdiğim gibi açacağım. Daha sonra diğer tarafları yine her bir sık iğneye bir sık iğne yaparak devam edeceğim. Daha sonra da son sırayı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben iliklerimi açtım. Şöyle dört tane iliğimi açtım. Şu şekilde geldim, bitirdim. Daha sonra geri döndüm ve son sıramı yapıyorum. İliklerin üzerinden geçeceğim. Hemen onu da hızlıca göstermek istiyorum. Ben son sırada köşelerde arttırma yapmadım. Her bir sık iğneye birer kez battım. Bakın iliklere geldiğimde iliklere ben kaç zincir çekmiştim? iki. Ve iki tane sık iğne yapıyorum zincirin içine. Daha sonra tek tek batarak devam ediyorum sık iğnelerin tepelerine sık iğne yapmaya. Bu şekilde.
Devam ediyorum. Ben dört tane ilik açtım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biraz benim düğmelerim büyüktü. O yüzden beş tane e, ekleyecektim. Ama maalesef <laughs> büyük olduğu için dört tane daha uygun geldi bana. Bu şekilde arkadaşlar bakın zincirlere iki tane sık iğne yaparak buraya geldiğimde bitireceğim. Daha sonra kollara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirdim. Daha sonra da koluma geçtim. Şu tek kolu kendim bitirdim. Şöyle önce bir örmek istedim nasıl duracak diye. Daha sonra daha sağlıklı şekilde sizlere göstermek için. Bence bu şekilde çok güzel oldu. Diğer videoda e, tulum videosunda eğer kolunu e, uzun yapmak isterseniz, hırka haline getirmek isterseniz o videoda zaten e, devamı var. Oraya bakarak yapabilirsiniz. Evet, hemen şu kola yine mavi ile başlıyorum. İpimi bir düğüm attım ve şu şekilde bakın tam koltuk altında iki tane arttırma yapmıştım. Şöyle bakıyorum. Evet. Tam şöyle ortaya batıyorum. İpimi şöyle sık iğne ile sabitledim. Burada iki kez doluyorum ve yine pıtırcık yapıyorum. Toplamda on yedi tane pıtırcığım olacak. Bakın burada iki tane zincirim var. Sadece birine batıyorum, kapatıyorum. İki kez doladım. İkinci zincire batmıyorum. Hemen buradaki trabzan tepesine batıp pıtırcık yapıyorum. Pıtırcıklarımı saydığımda toplamda on yedi tane olması gerekiyor arkadaşlar. Ben bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna kadar devam edip dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın ilk yaptığım sık iğne, üçlü trabzanımı hemen buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim ve şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane pıtırcığım var. Ve bir sırada burada yine sık iğne çalışacağım. Şöyle hemen dibine batıyorum.
Şöyle sık iğnenin dibine batıyorum ve önüme gelen sık iğne ve pıtırcık tepelerine tek tek batıp sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bitireceğiz. Daha sonra son olarak yakamıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, sıra sonuna kadar devam edip ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, kollarım da bitti ve son olarak yaka bölümümüz kaldı. Hemen yakayı da göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten çok güzel oldu. Hemen yakayı da şöyle bej rengiyle yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha önce e, tulumda da yakayı göstermiştim. Ama bu sefer yakayı bir sıra fazla yapmak istiyorum. Şöyle iç taraftan başlayacağım. Hemen bakın şu sık iğnelerim bitti. Şöyle dibinden başlayacağım bakın. Ama tek bir tele batarak şöyle ipimi sabitleyeceğim. İki zincir çekiyorum. Arkada ilmeğimi yürüteceğim. Şimdi ilk trabzanımı yapmış oldum. Yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle arkadan ilmeklere batarak. Dördüncüye çift batıyorum. Yani aynı ilmeğe iki kez. üç tek, bir çift. Çiftimi yaptım. Tekrar üç tane yan yana ikili trabzan. iki, hemen yanındakine batıyorum. üç. Dördüncüye aynı ilmeğe iki kez batıyorum. bir, aynı ilmeğe batıyorum. iki, üç tek, bir çift. Şöyle şuraya gelene kadar, şu sona gelene kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar tam şuraya kadar geldim. Ve burada bir, iki zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Şimdi yan yana bu ilk trabzanımı sayıyorum. Ve yan yana dört tane ikili trabzan. iki, üç, dört. Beşinciyi çift batıyorum. Yani aynı trabzan tepesine iki tane. bir, iki, üç, dört, dört tek ve beşinciye çift batıyorum. bir, aynı yere batıyorum. iki. Bu sırada dört tek, bir çift sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuma geldim. Diğer tulumda böyle iki sıra yaptıktan sonra modelimizi yapmıştık. Ama az önce dediğim gibi bir sıra daha fazla yapmak istiyorum. O yüzden tekrar iki zincir çekip döndüm ve beş tek bir çift olarak bu sırayı da yapmak istiyorum. iki oldu. üç, dört ve beş. Altıncı çift. beş tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şöyle üç sıra benim için yeterli. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Bakın son sırayı yapmadan eğer erkek çocuğuna yapacaksanız bu şekilde bırakabilirsiniz. Gayet de güzel oldu. Ama ben şöyle şurayı e, birazcık kız çocuğuna benzetmek istiyorum ama bu yeleği erkek çocuğuna da gayet e, şık bir şekilde yapabilirsiniz. Yakasını bu şekilde yaparak. Evet. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Hemen önümdekine battım. Bir sık iğne yaptım. Bu son sıram. Bakın bu şekilde ördüğümde tersten olacak. Eğer buranın tersten olmasını istemiyorsanız ipi koparın. Hemen şu başlangıçtan başlayarak düz bir şekilde örebilirsiniz. Ben şimdi size gösteriyorum. Belki ben de daha sonra ipi koparıp diğer yerden başlayabilirim. İlk trabzanıma sık iğnemi yaptım. Tığın başını doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Üçüncü trabzan tepesine altı tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üçüncü trabzan tepesine sık iğne ile sabitliyorum şu şekilde. Tığın başını doladım. bir, iki, üçüncüye battım. altı tane ikili trabzan, aynı trabzan tepesine iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üçüncü trabzan tepesine battım. Sık iğne ile sabitledim. Şu şekilde olacak. Aynı şekilde ilerliyorum. bir, iki, üçüncüye battım. altı tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. bir, iki, en sonuncuya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi keseceğim. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, sonda üç tane kalmayabilir. Bende de kalmadı. E, iki tane arttı. Şöyle iki modeli üç tane değil de dört tane atladım. Ve bu şekilde denk getirdim. Bunu da söylemek istiyorum. Yani e, maalesef üç tane tam e, sonda kalmayabiliyor. Ama iki tane e, fazladan üç değil de dört atlayarak yapabiliriz. Evet, şöyle şu yakamızın güzelliğini de <laughs> göstermek istiyorum. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Bu renk de hiç fena olmadı bence. Şu an mavi de yapabilirdik aslında yakayı. Ama böyle de bence çok güzel oldu. Şöyle ortası belli olsun istedim ben. Düğmeler ve yaka e, farklı olsun istedim. Sizler kendi zevkinize göre yaparsınız. Şimdi yakanın düzgün durması için yakaya da bir sıra kaydırma yapmak istiyorum. Şöyle yine bej rengi ipimi alacağım. İpime bir düğüm atacağım. Bakın. Şöyle bakın. Şurada ilmekler var. Görünüyor mu? Şöyle bir netleyelim. Evet. Bakın. Tam şurada şöyle yatık ilmekler var. Bakın. Onlara batıp kaydırma yapacağım. Şöyle ilkini şu şekilde kaydırıyorum. Şöyle şu ipi de birazdan saklayacağım. Bakın. Şu şekilde kaydırma. Burayı sık iğne de yapabilirsiniz. Ama ben çok kaba olur diye bu şekilde kaydırma yapıyorum. Tek tek ilmeklere batarak yakanın diğer tarafına kadar kaydırma yapacağım. Bunu yapmamızın tek nedeni şu yakanın daha şöyle şık görünmesi için. Bunu ister yapabilirsiniz, isterseniz de yapmayabilirsiniz. Ben diğer tarafa gelene kadar çok videoyu uzatmayalım. Nasıl olsa e, diğer videoya git gel yapa yapa yaptık. E, şöyle hemen göstermek istiyorum. Şuraya bakın. Gayet şık oldu. Diğer tarafta da ipi kıracağım. İplerimi saklayacağım. Daha sonra tabii ki bu güzel düğmelerimi dikeceğim. Kapanış için burada olacağım.
Evet arkadaşlar, ben düğmelerimi diktim. Şöyle yakından da yakasını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık oldu. Ben yine çok severek çektiğim videolardan biri oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.